Kız Şerife.
Ne oldu kız anne?
Doğru söyle bana, sen mi yaptın?
Kız neyi ben yaptım, neyi doğru söyleyeyim?
Kız anlamazlıktan gelip benim tepemin tasını attırma.
Kız anne vallahi anlamadım. Neyi anlamazlıktan geliyormuşum ben?
Kız kağıtları Fatma'ya sen mi verdin?
Kız ne kağıdı ya? Neyi vermişim ben? Hii! Yoksa bu tarla meselesiyle mi alakalı? Ha? Bir şey mi bulmuş yoksa Fatma?
Kız Fatma kağıtları bulmuş ya.
Nereden bulmuş? Kimden bulmuş? Ayrıca ne bulmuş? Siz bana niye söylemiyorsunuz ya? Bu tarla meselesi niye bu kadar önemli anne? Ha? Ay ben anne, ben de çok önemli bir şey var zannettim ya. Hep de bu bu muydu yani? Ya azıcık toprak parçası için mi sen böyle ayılıp bayılıyorsun, kendi sinirini bozuyorsun ya?
Kız Şerife, bebekle beraber sen beynini de mi düşürdün? Hala anlamıyorum. Fatma tarlayı elimizden alacak. Babanın da başını belaya sokacak.
Kız anne, büyük düşün biraz ya. Büyük düşün. Ya ben yarın Kamuran Hünkaroğlu'yla evleniyorum ya. Evlendikten sonra ne olacak?
Ne olacak?
Ya o kıçı kırık tarlanın kaç katına sahip olacağız biz biliyor musun?
Doğru diyorsun kız, aslında doğru diyorsun.
Ya senin o canını sıktığın avuç içi kadar tarla var ya. Hünkaroğlu'nun tarlalarının yanında. O denizde damla yani.
Kızım ne bileyim ya, aman fakirlik içimize o kadar sinmiş ki yatıyoruz kalkıyoruz tarla diyoruz biz. Aslında doğru söylüyorsun. Oncacık tarla gitse ne olur gitmese ne olur be. Bak hiç ben böyle düşünmedim ha.
Kız anne. Ay ben şuna var ya bayıldım bittim yani. Kız baksana bir.
Kim kız? Ha, güzelmiş bak. Kaç para?
Bak şurada yazıyor.
Elli bin lira. <laughs> Anam kız, Şerife insan mı giyiyor bunu? <laughs> Ana, senin nikah da yarın öğleden sonra. Bizim sabahtan öğlene kadar bütün nikah hazırlıklarını bitirmemiz lazım.
Bitiririz anneciğim. Hallederiz hepsini Remziye hanımefendi.
<laughs> Hanımefendi mi? Yakıştı ha hanımefendi de bana vallahi.
Kız anne.
He.
Bu bana yakışır mı?
He, bakayım güzelmiş. Bu da fiyatı ne? kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ha, bu daha ucuzmuş.